Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Burak Çelik. Konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğendiğiniz videolara beğeni tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle Türkiye'nin en büyük ihtiyacı olan besi materyali ihtiyacı var Türkiye'nin. Yurt dışından ithal hayvanlar geliyor.
Evet, evet.
Ee, ithal gelen hayvanlardan dolayı ithalat kapısı açılmış oluyor ama böyle tip işletmelerin sayısı artarsa Türkiye'de ben inanıyorum ki ithalat e, ile ilgili sıkıntı kalmayacak diye düşünüyorum. O yüzden bu konuyu önemsiyorum. Gebelik açısından zaten yılda bir yavru rahatlıkla verebiliyor.
Evet.
E, buzağı sağlığı nasıl?
otuz beş günde boya geliyor hayvan. Yani otuz beş günde tekrar tohumlayabilecek kapasitede e, involüsyon şekillenebiliyor.
Hmm. Anladım. Öyle bir rahim sağlığı diyelim hani ona.
Var, evet, evet.
Evet, hayvanların rahimleri gerçekten dayanıklı.
Çünkü süt verimi istemiyorsun. Şöyle, şimdi şimdi laktasyon, laktasyonu hesaplıyorsun.
Süt olmayınca döl verimi zaten otomatik olarak artıyor.
Doğum başladı. Ben bunu altmışıncı günde tohumlarsam bu hayvan e, yedinci ayda kuruya çekeceğim diyorsun. Yani üç yüz günü görüyorsun. Ha, tut, tuttuğunu varsayıyorum altmışıncı günde. altmış gün hemen pik tıp aşağı düşüveriyor. Süt verimi aradığın için çünkü.
Evet.
Arıyorsun süt verimi.
Evet, evet.
Diyorsun ki seksene çekeyim, biraz daha süt alayım. Biraz daha eğriyi uzatıyorsun varsayıyorum. Bunda öyle bir şey arayışın yok. otuz beş gün önemli değil. Ee, hazırsa içi kontrolde kontrol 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 ettin.
Yani bir ay, bir buçuk ay. Hadi iki ay diyelim. En geç iki ayda
Hazırsa uterusun, yani rahmin tohumlamaya, onu veteriner hekim olarak karar verebiliyorum yani.
evet.
Karar verdiğim zaman istersem tohumlayabiliyorum.
Rahatlıkla tohumlayabilir. Buzağı, buzağı sağlığı nasıl ya? Şimdi bizim özellikle ülkemizde buzağı ishalleri çok fazla görülüp buzağı ishallerinden dolayı kayıplarımız çok fazla.
Bu da hassas bir konu. Neden hassas bir konu? Yerli de olsa, bozurt da olsa tamam daha dayanıklı ama kontrol altında olması lazım. Yani var mı yok mu?
Evet.
Bir sırrın, sorun var mı? Geleceksiniz buraya, bakacaksınız. Yani ben kendi adıma söylüyorum bu söylediğimi ki yetiştirici adına şöyle söylüyorum. Ya bu senin işin.
Evet.
Hayvanların bakımını yaptın, alafını verdin, yemini suyunu verdin. Alacaksın yerine çay, yani Ramazan'dan çıktık. Çayını kahveni al, gel oraya otur izle. Buzağında bir sorun var mı? Gir, giriş mi getiriyor? Yatıyor mu? Kalkıyor mu?
Evet.
Arkasında ishali var mı? Yok mu? İzleyeceksin. Varsa ishali müdahale edeceksin. Ama ben düzenli olarak karma aşı yaparım.
Evet.
Parazit uygulama yaparım. Çünkü merada gezen hayvan için parazit uygulaması kesinlikle şart.
Şart.
Uygulamayı yaptığım için arkama bakmıyorum yani. Kolay kolay bir şey olacağını da düşünmüyorum.
Evet. Yani düzenli aşılama ve paraziter uygulama yapıldıktan sonra e, çok büyük bir sıkıntı olmuyor işin açıkçası, değil mi?
Her doğan buzağıma septisemi aşım yaparım. Hayır, hayır. Tabii ama e, alaca buzağı doğuyor. Çok daha narin oluyor. İşte hastalıklar açık hale geliyor. İmmün bağışıklığı daha düşük oluyor.
Hiç buzağı kaybettin mi?
Genetik yatkını.
Hayır, kışın bir buzağım vardı, salladım. Ya sallandı buzağı. Hani neden? Kışın çamur içi doğdu, soğuk hava.
Evet.
Üşüdü. Annesi kalkıp emmene kadar bizde, bizim de yani iş yoğunluğumuza bağlı değişiyor. Arkadaş burada değildi o arada.
Gözümüzden kaçtı, ilgilenemedik, fark edemedik derken tamam.
İlgisizlik, yani başka bir şeyden değil. Yani ilgisizlikten dolayı evet bir buzağı kaybım oldu şimdiye kadar.
Anladım. Bir buzağı, yani yirmi tane hayvan içerisinde değil mi?
Olmuştu. Bir buzağı.
yirmi tane sonuçta toplam hayvanımız var. yirmi tane buzağımız içerisinde yine sizden kaynaklı, ilgi yetersizliğinden kaynaklı e, bir tane kaybımız oldu ama onun dışında
Kaynaklı, evet. Onun da önemini şöyle alacağım. Haziran sonuna düşünüyorum ki doğumlar Mart ayına, yani baharın başladığı aylar başlasın.
evet. Yani kış ayı doğum olmasın istiyorum.
Ee, ben öyle istiyorum. Ha. Aslında kış ayı doğan buzağının çok da avantajı var.
Evet.
Onun da çok avantajı var ama e, bazı şeyler gerekli yani onun için. O gebe hayvanı ayırmak, onun doğumunu e, yeri yapacak yerin olması şart.
Anladım. Ama kış şartları biraz daha ağır geçiyor ister istemez.
Evet, ister istemez ağır geçiyor.
Sonuçta merada yapıldığı için, yani bu kapalı sistem aslında olsa problem olmaz.
Olmaz, hayır canım.
Ama açık sistem olduğundan dolayı değil mi?
Evet, açık sistem olduğu için.
Sıkıntı oradan kaynaklanıyor.
Aynen öyle. Bakalım yani gidişatımız güzel. İnşallah ee, daha da güzelleştireceğiz yani.
İnşallah, inşallah. Yani biz gerçekten e, böyle bir ırkı sizin yapıyor olmanızdan dolayı mutluluk duyuyoruz. Çünkü bilinçli, kontrollü bir şekilde bu işin yapılıyor olmasından dolayı seviniyoruz.
Teşekkür ederim.
E, ve bu konuda da birazcık daha, hani bir tık daha biz yerli ırkımızı, boz ırkımızı bir tık daha ileriye nasıl taşıyabiliriz? Yani bu ırktan daha verimli, daha süt verimi biraz daha iyi, et verimi biraz daha iyi, maliyetleri biraz daha düşük nasıl bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorsunuz ya.
Evet.
Yani bir teknik eleman olarak, bir veteriner hekim olarak, yani bu gerçekten çok önemli bir konu ve Türkiye'nin, yine programımızın da başında söylediğimiz, Türkiye'nin et ihtiyacının aslında çözümlerinden bir tanesi de bu.
Evet.
Yani Türkiye'nin et ihtiyacının çözümlerinden bir tane.
Çözüm oluyor.
Elbette ki birçok çözüm var. Yani birçok farklı farklı çözümler var. Ama çözümlerden bir tanesi de bu. Çünkü bizim ülkemizin, bizim bölgemizin dağlık, meralık bölgeleri çok fazla. Yani ovada evet verimli tarım arazilerimiz var.
Var.
Ama bizim dağlarda da çok büyük ve geniş arazilerimiz var.
Var, var, var.
Yani biz bir, en azından bir Mustafa Kemal Paşa'yı göz önüne aldığımızda bizim ovada yani toplam yüz on tane köyümüz var. Bu yüz on tane köyümüzün yirmi, otuz, hadi kırk tanesi en fazla ova köyüdür. Ovadadır. Yani verimli tarım arazilerinin içinde olan köylerimizdir. Ama geri kalan altmış tane, hatta yetmiş tane köyümüz dağ köyleri değil mi?
Evet.
Ve dağ köylerinde e, modern hayvancılık yapmak gerçekten çok zor. Yani dağ, bak ovada modern hayvancılık yapmak kolay.
Ama dağ bölgelerimizde modern hayvancılık yapmak çok zor.
Bir inşaat yapmayı düşünüyorsunuz, yer yapmayı düşünüyorsunuz.
Evet.
Ova ile dağ arasında fiyat farkı bile farkı yani.
Tabii bir. İkincisi yem ham maddesi. Sonuçta yoncayı vermek zorundasınız süt hayvanına. Arkasından e, sılajı vermek zorundasınız, yemi vermek zorundasınız. Bunu da üretecek araziniz dağlık bir bölgedeyseniz bunu da üretecek araziniz olmadığında dışarıdan satın alıyorsunuz. Satın aldığınız için yem maliyetleriniz çok çok fazla oluyor.
Burada bir köyümüz var, Kurşunlu Köyü.
Hı hı.
Ben oraya çok özeniyorum. Ben şimdi kendim gene bu Kemalpaşa'nın bir köyündenim. Bizim Kova köyümüzde.
Hı hı.
Neden özeniyorum? Ee, özellikle burada Hacı Ahmet Köyü var. Geçerken kurşunun alt tarafları görünüyor, ekili arazileri. Şimdi gözüm ilişiyor yani altı yüz metrekareye bir dönüm, üç dönüm, iki buçuk dönüm, bin beş yüz dönüm yerler yani ufacık ufacık yerler. Ama inanır mısınız adamlar oralardan hayvan bakıyor, muazzam bakıyorlar yani. Ovaya iniyorum, <laughs> adam beş bin dönüm arazi ekiyor. Ya bunlar nasıl olacak ya diyor. Yani buradaki adam direniyor.
Daha memnun, mutlu.
Daha memnun, daha mutlu.
Ama ovadaki adam
Dışarı, samanı dışarıdan alıyor yirmi beş liraya. Ondan sonra yonca dışarıdan alıyor otuz liraya, şimdi yirmi beş liraya.
yoncayı dışarıdan alıyor. Evet.
Burada adam, ovada adam beş biçim alıyor. Tarlaya buralarını düşüyor, suluyor. Pıt beşinci de altıncı biçim alıyor yeri geliyor. Buradaki adam üçüncü biçim alıyor, seviniyor. Takviye yapıyor dışarıdan gerekirse ama oturumlarla <laughs> daha başka yani.
Tabii. İşte o yüzden bizim ülkemizin dağlık bölgeleri, yani bu tip hayvancılığın yapılabileceği bölge gerçekten fazla bizim ülkemizde dağlık bölge.
Evet.
Ve bu hayvan özellikle dağlık bölgede yapılabilecek bir hayvan türü olduğundan dolayı bu hayvan üretimi ne kadar çok artarsa bizim besi materyali üretimimiz de artmış olacak.
Tabii.
Bir, köylümüz köyünde para kazanacak, maliyetsiz olarak çok ya düşük maliyetlerle hayvancılık yapacak. Bu hayvanın maliyeti çok düşük.
Hı hı.
Şimdi maliyet dediğinizde en büyük maliyet yem maliyeti. Bu hayvanlarda yem maliyeti neredeyse sıfıra yakın.
Yok, ben hazır yem açmadım hiç şimdiye kadar çuval.
Ha, ikincisi sağlık maliyeti, yani ilaç, veteriner maliyeti. Bununla da ilgili bu hayvan dayanıklı olduğundan dolayı bu maliyet de neredeyse yok gibi bir şey.
Maliyetin yanında antibiyotik kullanımının e, insana zararı konusunda.
Hı. Sağlığı, evet. O açıdan da hayvana ilaç kullanmadığından dolayı sağlıklı et.
Benim kaç tane benim kaç tane arkadaşım kurbanlık senden alalım demeye başladılar.
Evet.
Yani
Şimdi özellikle dağlık bölgede arazinin az olduğu, yani ekilebilir, dikilebilir arazinin az olduğu bölgelerde, ormanlık bölgenin yaygın olduğu yerlerde bu tip hayvancılığın yaygınlaşması ve çoğalması aynı zamanda bilinçli olarak da yapılırsa, çünkü bilinçli olarak yapılması demek bu hayvanların e, etçi ırk tohumlarla tohumlanması demek, ya da senin yaptığın gibi bir taneye güzel bir etçi ırk tohum attın. Bundan elde ettiğin bu ayı şimdi sen bunun içerisine salsan, evet bunun içerisine salsan senin hiç tohumlama ile ilgili hiçbir sıkıntın kalmıyor.
salabilirim, evet.
Hiç kimseyi, ha, hiç kimseyi takip etmene gerek yok ve hepsinden de etçi melez E, F iki almış olacaksın yani.
Yok, çoğu zaman kendi kendine olacak zaten bütün şey. F iki alacağım, evet.
Değil mi? Etçi melezi ırk almış oluyorsun.
Aynen.
Ve senin e, hani döl verimini de takip etmene gerek kalmıyor. Hani az önce programımızın başında demiştin ya, işte hayvanlara aşı vurmak için ya da tohumlamak için hayvanı yakalamamız gerekiyor. Hani o açıdan biraz zorluk yaşıyoruz dedin ya.
Evet.
Onun da zorluğu kalmıyor. İçeriye bir tane güzel bir etçi melezini koyduğun zaman içeriye hop oradan da
Benim tek şeyim, ben bazı hayvanlar değişik. Yani dediğim gibi mesela Jersey'le kırmak istediğim veya Holstein'le kırmak istediğim, yani melezlemek istediğim hayvanlar da var. Onun için yani belli olmuyor ne yapacağım bu işin gerçeği.
anladın. Şimdi sen teknik veteriner hekim olduğun için teknik bir kısmın olduğundan dolayı e, çok iyi bir şekilde ben seni anlayabiliyorum. Çünkü sen yani bu ırktan süt verimini nasıl arttırabiliriz? Et verimini nasıl arttırabiliriz? Aynı zamanda bu hayvanın dayanıklılığını ve sağlık yapısını bozmadan hem sağlıklı hem süt verimi yüksek ve meradan yararlanabilen.
Evet.
Hem sağlıklı hem et verimi yüksek, aynı zamanda sadece meradan yararlanabilir bir ırk.
Meradan yararlanalım.
Yani bu bir aslında genetik bir çalışma, bir ıslah çalışması.
Evet.
Sen işin çok daha teferruat, detay kısmındasın ama şimdi vatandaşımız, köylümüz bu işi yaparken bu kadar detaya gerek yok. Bu hayvanı alacak, eğer ormanlık ya da merası müsaitse bu hayvanı alacak, güzelce merada bakacak, besleyecek. Bu hayvandan hem maliyet sıfıra getirecek hem de bu hayvandan elde ettiği yavrular da anneyi emerek üç dört aya kadar geliyor mu? Geliyor. yedi aya kadar da gelebiliyor.
Geliyor. Geliyor, geliyor, hiç sorun yok.
Onun da maliyetini sıfıra getirdiği zaman özellikle köy bölgelerimizde dağlık arazilerin olduğu, modern hayvancılığın yapılamadığı ya da yapılmasının zor olduğu yerlerde bu tip hayvancılık yaparak hem kendi ekonomisine çok büyük katkı hem de ülke ekonomisine, yani yurt dışından getirilmesi gereken ithal hayvan noktasında ülke ekonomisine çok büyük bir katkı sağlayarak belki de ithalatın tamamen yapılmadan kendi sadece iç dinamiklerimizle yetmemizi sağlayacaklar. Sen güzel bir örneksin.
Yani <laughs> inşallah örnek oluruz buradaki civar e, yetiştiricilerimize. Belki onlardan e, onlara da damızlık verebiliriz. Bilmiyorum gidişat ne durumda olacak, göreceğiz yani. Ama e, ben bir şeye öncü olmak bu konuda istiyorum. Çünkü insanlar merak ediyor ne yapacağımı.
Evet.
Çok fazla merak eden var. Çünkü ben dilerseniz dedim dışarıdan gelen bir insanım buraya.
Tabii.
Yaptığım işin yani çok saçma bulanlar, yani ne yapacaksın, affedersiniz e, benzetme belki hoş olmayabilir ama bir arkadaşım, şimdi o da besicilik yapıyordu. Hayvana ilk anda geldik buraya beraber. Dedi ya bunlar eşeğe benziyor. <laughs> Dedi ne yapacağım bunları? Bunlarda kilo yok, bir şey yok. Dedim ya ben bunlar biraz daha meraya dayalı olduğum biraz daha zayıflıyor hayvan.
Zayıf mıydı geldiklerinde?
Yani kapalı bakım.
Anladım. Siz burada hazır baktığınız için.
Kapalı baktığımız için. Evet. Yani sonuçta verdiğimiz maddelerin kuru maddesi daha yüksek olduğu için yani hayvan bizim verdiklerimizi bir yiyince dışarıdan yediğini üç yemesi gerekiyor.
Tabii.
Çünkü merada yeşil çok olduğu için biraz da ishal yapabiliyor, hafif dışkıları yumuşayabiliyor.
Tabii. Evet.
Ama ot şu an bol, bol olduğu için sorun yok. Ama kış sonuna doğru, şey, kış başına doğru sonbaharda tabii biraz azalır. O, o zamanlar meraya çıkanlar için zayıflama şekilleniyor yani.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Özellikle ülkemizin yerli ırkı olan, bizim için önemli olan bir ırk olan boz ırkı. Sen de yetiştiriciliğini yaptığın için özellikle seninle birlikte değerlendirdik, tartıştık. İnşallah buradan bizi izleyen seyircilerimiz için faydalı olmuştur.
İnşallah fayda olmuştur.
Bu konuda e, bir şeyler yapmak isteyen olursa ya da bilgi almak isteyen olursa bizim e, telefon numaralarımızdan ya da YouTube kanalımızdan bize e, sorularınızı yazabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince bunları cevaplayarak size yardımcı olmak isteriz diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü boz ırk konumuzun da sonuna geldik. İnşallah önümüzdeki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.